Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizi özgürleştirecek, hayatınıza denge ve huzur getirecek derin bir felsefi yaklaşımı keşfedeceğiz. Bu yaklaşım sürekli zorlamayı bırakıp hayatın doğal akışına güvenmeyi içeriyor. Düşünün, sürekli bir şeylerin ya da birilerinin peşinde koşmadığınız, aksine istediğiniz her şeyin doğal bir şekilde sizi bulduğu bir yaşam. Hayal gibi görünebilir ama bu mümkün. Nasıl mı? İçsel dengeyi sağlamak ve kendi enerjinizi doğru bir şekilde yönlendirmekle. Şimdi samimi olalım. Hiçbir şeylerin ya da birilerinin peşinden koşmaktan yorulduğunuzu hissettiniz mi? Belki bir ilişkiyi kurtarmaya çalışıyorsunuz. Belki bir iş fırsatını yakalamak için sürekli kendinizi zorluyorsunuz ya da hayatınızda değişim yaratmaya çalışırken tükenmiş hissediyorsunuz. Bu tür bir çaba fiziksel ve duygusal olarak yorucu olabilir. Ancak artık bu döngüyü kırma ve hayatınızı bambaşka bir seviyeye taşıma zamanı geldi. Korkuyu serbest bırakın. Korku, bizi hayatta en çok engelleyen duygulardan biridir. Terk edilme korkusu, başarısızlık korkusu, yalnızlık korkusu. Tüm bu duygular içimizde derin bir eksiklik hissi yaratır ve bizi olduğumuz yerden daha aşağı çeker. Daha da önemlisi, çevremize de bu eksiklik hissini yansıtırız. Etrafınıza yayılan bu enerji, istediğiniz şeyleri değil, tam tersini çeker. Örneğin, bir ilişkide terk edilme korkusuyla hareket ederseniz, karşınızdaki kişiye istemeden bir baskı hissettirir ve uzaklaşmasına neden olabilirsiniz. Oysa bu korkuları serbest bıraktığınızda özgüven dolu bir birey olarak ışık saçarsınız. Unutmayın, cesaret bulaşıcıdır. Güven dolu bir birey, fırsatları ve doğru insanları kendisine çekme gücüne sahiptir. Korkuyu bırakmak bir süreçtir ama bu süreci başlatmak için ilk adım farkındalıktır. Korkularınızı kabul edin ve onların hayatınızı nasıl etkilediğini gözlemleyin. Kendinize şu soruyu sorun: bu korku olmadan hayatım nasıl olurdu? Ardından bu korkuları özgüven ve cesaretle değiştirmeye başlayın. Korkularınızdan özgürleştiğinizde sadece kendinizi değil, çevrenizdeki enerjiyi de dönüştürmeye başlarsınız. Başarınızı hayal edin. Hayatınızdaki başarıyı hayal etmek sizi hedeflerinize götüren en güçlü araçlardan biridir. Hayal gücünüz, gerçekliğinizi şekillendirme gücüne sahiptir. Zihninizde arzuladığınız hayatı en ince ayrıntısına kadar canlandırın. Nasıl bir evde yaşamak istiyorsunuz? Hangi tür ilişkiler size mutluluk getirir? Kariyerinizde nereye ulaşmayı hedefliyorsunuz? Bu sorulara detaylı cevaplar verin ve zihninizde bu başarıyı net bir şekilde görselleştirin. Marcus Aurelius'un dediği gibi, ruh düşüncelerin rengine boyanır.
Eğer zihninizi olumlu düşüncelerle beslerseniz, hayatınızda olumlu değişikliklerin temelini atmış olursunuz. Hayal ettiğiniz hayatın duygularını şimdiden yaşamaya başlayın. Başarılı olduğunuzda nasıl hissedeceğinizi düşünün. Mutlu, huzurlu ve tatmin olmuş bir birey gibi mi? Bu duyguları zihninizde güçlendirin ve bu enerjiyi çevrenize yayarak kendinizi doğru şeylere açın. Çabanızı gösterin ve sonuca tutunmayın. Hayatta çaba göstermek hepimizin bildiği gibi başarıya ulaşmak için şarttır. Ancak bazı şeyler bizim kontrolümüz dışındadır. İşte burada sonuca tutunmamak ilkesi devreye girer. Elinizden gelenin en iyisini yapın ve sonra bırakın. Sürekli sonucu düşünerek kendinizi strese sokmak yerine çabalarınıza odaklanın ve sonucu doğal akışına bırakın. Bir bahçıvanı düşünün. Tohumları eker, toprağı sular ve bitkilerle ilgilenir. Ancak çiçeklerin ne zaman açacağını kontrol edemez. Hayatta da bu böyledir. Çabanızı gösterin, ancak bazı şeylerin zaman alacağını ve doğanın kendi akışında ilerlemesi gerektiğini kabul edin. Bu sadece huzurunuzu artırmakla kalmaz, aynı zamanda hayatınıza yeni fırsatlar ve deneyimler çekmek için bir alan yaratır. Bolluk ve çekim gücünüz, hayatta neyi çekmek istiyorsanız, öncelikle o enerjiyi kendinizde yaratmanız gerekir. Sevgi dolu bir ilişki mi istiyorsunuz? Önce kendinizi sevin ve sevgi dolu bir birey olun. Başarı mı istiyorsunuz? Başarıyı şimdiden hak ettiğinizi hissedin ve bu özgüvenle hareket edin. Çekim gücünüz, düşündükleriniz, söyledikleriniz ve yaptıklarınızla şekillenir. Bolluk zihniyeti, her şeyin yeterli olduğunu ve size uygun olanın zaten size geleceğini bilmekle ilgilidir. Kıtlık düşüncesi ise eksiklik hissi yaratır ve hayatınıza yanlış enerjileri çeker. Bunun yerine bolluğun hayatınızda zaten var olduğunu fark edin ve bu duyguyu büyütün. Örneğin yeni bir ilişkiye başladığınızda onun doğal olarak büyümesi için alan tanıyın, ani bir yakınlık veya bağlılık için baskı yapma dürtüsü kaçının. Bunun yerine birbirinizi tanımanın keyfini çıkarın. Deneyimlerinizi ve an güçlenmesine izin verin. Yavaş yavaş bir ilişki kurma sürecine güvenmek daha sağlam ve kalıcı bir bağa yol açar. Sabır ve kişisel hedefler aynı ilke kişisel ve profesyonel hedefleriniz için de geçerlidir. Yeni bir beceri öğrenirken, kariyerinizde ilerlerken veya kişisel gelişim üzerken kendinize kırı, yavaş olabileceğini ve gerilemeler yolculuğun bir parçası olduğunu kabul edin.
Epictetus'un hatırlattığı gibi kendine hakim olmayan kişi özgür değildir. Sabır odaklanmanızı ve dayanıklılığınızı korumanıza yardımcı olan bir öz denetim biçimidir sürece, güvenin çabalarınızın sonunda karşılığını vereceğine inanmak sürece güvenmek demektir. Bu güven olumlu bir zihin yapısını teşvik eder ve gelecekle ilgili kaygıları azaltır. Örneğin uzun vadeli bir hedefe ulaşmak için çalışıyorsanız, bunu daha küçük yönetilebilir adımlara bölün. Yol boyunca her küçük başarıyı kutlayın ve her adımın sizi nihai hedefinize daha da müzik yaklaştırdığımızda mevcut anı takdir etmenize ve acele etme dürtüsünü azaltmanız yardımcı olur. Meditasyon, derin nefes alma veya doğada vakit geçirme gibi faaliyetlerle kendinizi merkezleyici güvenmek anında ödüller veya takdir beklememek anlamına gelir. Bunun yerine çabalarınızın içsel değerine odaklanın, sıkı çalışmanızın ve bağlılığınız hemen olmasa da zamanla tanaca güvenin destekleyici insanlarla çevrenizi sarın sabır ve azim önemini anlayan arkadaşlarınız veya mentorlar yolculuğunuzu paylaşın. Onların desteği sürece olan inancınızı pekiştirebilirsiniz. Müzik, gerek kendinizi hayatın doğal akışına uyumlu hale getirirsiniz. Bu tutum stres ve hayal kırıklığını azaltır, daha büyük bir iç huzuru ve tatmini beraberinde getirir. Süreci güven ve sükunetle karşılama, adım adım ilerlemenin önemini anlayan arkadaşlar veya mentörler yolculuğunuzu paylaşın. Destekleri sürece olan inancınızı güçlendirebilir ve motive olmanızı sağlayabilir. Sabır ve sürece güvenme pratiği yaparak kendinizi hayatın doğal akışıyla hizalayın. Sabırsızlık veya stres yerine sükunet ve azim içinde kalmak, olumlu sonuçları kendinize çekmenize yardımcı olur. Unutmayın, ben bir mıknatıs yolculuğu kucaklayın. Gereken zamana güvenin ve sabrınız en derin arzularının nasıl ulaştığını izleyin, net niyetler belirleyin. Bir yolculuğa çıkarken bir varış noktanız olmadığını hayal edin. Büyük ihtimalle amaçsızca dolaşırsın. Nereye gideceğinizi veya ne yapacağınızı bilmeden net niyetler belirlemek eylemleriniz ve kararlarınızı yönlendiren bir harita gibidir. Hedeflerinize odaklanmanızı ve uyum içinde kalmanızı sağlar. Net niyetler, doğa fırsatları ve deneyimleri hayatınıza çeken güçlü bir mıknatıs görevi görür. Bu neyi başarmak istediğinizi ve neden sizin için önemli olduğunu tanımlamak anlamına gelir.
Stoacı filozof Seneca'nın dediği gibi, hangi liman yelken açacağını bilmeyen bir gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Net niyetler belirlediğiniz, kendinize bir yön ve amaç verirsiniz. Böylece hayatın zorluk daha kolay yol alabilirsiniz. İlişkilerde net niyetlerin önemi, net niyetler ilişkilerde kritik. Kontrol etmeyi bırakın ve özgürleşin. Hayatta kontrol edemediğimiz çok şey vardır. Ancak kontrol etmeye çalıştığımızda genellikle sadece kendimizi daha fazla strese sokarız. Epictetus'un dediği gibi, gücünüz dahilindekini en iyi şekilde kullanın ve geri kalanını olduğu gibi kabul edin. Hayatta her şeyin bir nedeni ve zamanı vardır. Bazı şeylerin akışına bırakılması, hayatınıza beklenmedik mucizelerin girmesi için bir kapı açar. İlişkilerde de bu yaklaşımı benimseyin. Başkalarının davranışlarını kontrol etmeye çalışmak yerine kendi tepkilerinize ve tutumlarınıza odaklanın. Bu, ilişkinizde daha sağlıklı bir dinamik yaratır ve her iki taraf için de daha fazla alan ve anlayış sağlar. Bu felsefeyi benimseyerek hayatınızı daha anlamlı, daha huzurlu ve daha zengin bir hale getirebilirsiniz. Unutmayın, ben bir mıknatısım. Bu olumlama size her gün çekim gücünüzü hatırlatacak ve hayatınıza doğru şeyleri kolaylıkla çekmenizi sağlayacaktır. Hazırsanız şimdi bu yolculuğa çıkın ve hayatınızın zarafetle dönüşmesine tanık olun. Ben yeterliyim, sevgiye ve mutluluğa layığım gibi olumlu ifadeleri her gün tekrar edin. Bu olumlamalar bilinçaltınızı yeniden programlamanın, güçlendirmenin, kutlayın büyük ya da küçük tüm başarılarınızı yansıtın ve kutlayın başarılarınızı ve olumlu deneyimlerinizi. Kaydettiğiniz bir günlük tutmak büyümenin ve ilerlemeniz bir hatırlatıcısı olabilir bu uygulama. Özdeğer duygunuzu güçlendirir ve hedeflerinize ulaşma yolunda sizi motive eder. Kendinize sevgi ve değer kattığınız pozitiflik ve özgüven yayarsa çekersiniz, unutmayın. Ben bir mıknatıs, bu ilkeyi benimseyin ve öz sevginizin ve öz değerinizin yolunuzu aydınlatmasına izin verin. Şefkatli kalın, kendinize güvenin ve iç ışığınız sizi hayallerinize yönlendirmesine izin verin. Stoacı dostlar, bu yolculuğun sonunda bir şey fark ettik. Hepimiz bir mıknatıssız ve doğru şeyleri kendimize çekme gücüne sahibiz. Şimdi bu gücü paylaşma zamanı. Eğer bu videoyu beğendiysen, bir olarak katkıda bulunmanın tam sırası, hemen beğene bas ve bu bilgeliği daha çok insana ulaşır mı yardım et. Çünkü dünyada sizin gibi güçlü ve kararlı bireylerin sayısının artması gerekiyor. Yorum yazmak mı?
Belki nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Hiç sorun değil. Sadece basitçe güçlü kal ya da güçlüyüm. Yazın bu hem kendinizi motive edecek hem de bu topluluğun gücünü artıracak. Her yorum, her paylaşım bu ailenin büyümesine yardım eder. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Çünkü bu yolculuk daha yeni başladı. Her abone stoacı rolü büyütmek için bir adım demek. Her paylaştığınız video bu bilgelik ışığını bir başkasına ulaştırıyor. Bunu sadece bizim için değil, güçlü ve anlamlı bir topluluk yaratmak için yapıyorsunuz. Ve unutmayın, stoacı düşünce bir kez içinize işlerse bir daha sizi asla bırakmaz. Çünkü bu kanal sadece bir YouTube kanalı değil, sizinle aynı yolda yürüyen bir aile, birlikte daha güçlü, daha sabırlı ve daha bilge olacağız. Hadi şimdi güçlü kal diyerek bize katılın ve bu hikayeyi hep birlikte yazalım. Videoyu paylaşın, yorum yapın, abone olun. Çünkü stoacı rol sizinle büyüyor, sizinle daha güçlü oluyor. Güçlü kalın, güçlü düşünün, stoacı kalın.